Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizin için yine kutu biriktirdim. Şunları alalım ya. Ücretsizlerimiz. Wow. Bugün bir kutu açılımı yapacağız. Burada otuz taşa ender savaşçı var. Belki kutu açarken beş taş çıkar, bunu alırız. Hadi istiyorsanız uzatmadan geçelim. Brock Gold. Nita Jesse şimdi büyük kutu. Ya gelmiyor arkadaşlar hiçbir şey. Şans verin. Şans verin. Yaptı. Durun ya. Çık. Aa, beş taş. Dükkandaki Ender'i alacağız arkadaşlar. Barley arkadaşlar. Barley. Arkadaşlar Ender'imizi aldık. Şimdi savaşa geçelim istiyorsanız. Dada Barley. Barley'imiz. Barley. Heh. Bakın arkadaşlar. Bakın burada büyücü Barley var. Ama I D'ye bağlanıp alabiliyoruz ama istemiyorum I D'ye bağlama. İstiyorsanız bir Barley'le tek hesaplaşmaya oturun. Otur otur. Güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ulti. Ulti diyor arkadaşlar. <laughs> Dur neyse, atmayayım ultimi. Ulti. Ah! Aha! Ah be! Beşinci olduk arkadaşlar. Daha var değil mi? Evet, artı dört aldık. Birinci oldu. Daha yeni bir karakter olduğu için ye, güzel oldu. Artı dört veriyor. bin altı yüz oldum arkadaşlar, fark ettiyseniz. Dynamike'da üç aşama kaldım. İkinci maçımıza geçelim. Hadi bakalım, verecek verecek nasıl yapalım? Beni e, arkadaşlar dünkü Nono Live canlı yayınımı izlemediyseniz izleyebilirsiniz dün. Bir saatlik bir canlı yayın olmuştu. Telefonun şarjı bitiyordu o yüzden. Lan Rico. Hey baby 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 hey baby.
<laughs> Aa! Daha vardı. Evet arkadaşlar. Hmm, iyi aldık artı dördümüzü. Barley ile kupa kasmanın faydaları.
<laughs>
Müzik koyacaksın değil mi anne? Hmm.
Seni dinleyecekler.
Hı hı.
Müzik koymayacağım. Anlatıyorsun burada.
Hmm. Ya beş dakika sonra. Bir ta...
Son bir dakika.
Ne?
Son bir dakika.
Ne?
Son bir dakika.
Arkadaşlar son bir dakika kaldı. O yüzden
Hop, şöyle izleyelim.
Allah
Çok pardon benim.
Allah baby. Hmm. İnternet kasıyor arkadaşlar.
Bu arada öğle tatilinde olduğunu da belirt istersen.
Oo. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik.
Öğle tatilinde çektiğinde belirtir misin hani boş?
Evet, öğle tatilimi çekiyorum. Yarın saat yedi gibi veya dört falan normalde canlı yayında olacağım. Bye bye.